Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta futbol kulüplerini bul oyununu oynuyoruz. Evet, başlayalım. Ha, Borussia Dortmund. Oraya nereden çıkacağım? Buradan böyle bir şey çıkar da. Crystal Palace yok. Ama Crystal Palace'in logosuna benzeyen bir şey. Borussia Dortmund'u aldık. Flamengo var arkadaşlar şurada. Flamengo'ya nasıl çıkacağız? Şurada da bir şey vardı da. Flamengo'dan sonra alacağım. Sesini kapatayım. Kapatmayı unutmuşum. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Arabistan Futbol Kulübü herhalde. Rusya'nınmış. Evet, devam edelim. Porto. Şuranın yukarısına nasıl çıkacağım şöyle. Şunun üstünde de var da. Şu evi. Burada da bir şey var. Oo, bu karlı bölgede baya bir şeyler var arkadaşlar. Ha, tamam. Uzaktan atlayacağız. Hayır, istemiyorum. Fenerbahçe'yi de gördüm arkadaşlar. Ülkemizin kulüplerinden. Mısır'ın futbol kulübü mü varmış ya? B M W logosuna benzeyen bir şey var şurada. Hiç de benzemiyormuş. Juventus alayım. Şuradan gelip Atletico Madrid'i alayım. doksan kulüp gerekli diyor. O zaman buluruz. El Hilal var yanında da. Şu neyi bilmiyorum. Sudanlı Futbol Kulübü. Aha, anahtar buldu arkadaşlar. Tamam. Gidip şuradan Fenerbahçe'yi alıp gidip hemen o evi açacağım. Celtic de var şurada. Ama önce bir Fenerbahçe'yi alalım. Aldım. Türk Futbol Kulübü. Benim de tuttuğum bir takım arkadaşlar. Aldım. Cezayir Futbol Kulübü'ymüş bu. Aa, Celtic'i almayı unuttum. Yok. Celtic'e benziyor ama. Celtic değil bu. Ama Celtic de vardır kesin. Elite. Bunu da alalım. Belki şuralarda bir şey yok arkadaşlar bu evde de. Karlı bölge bitti sanırım. Şöyle normal bölgede. Aa, Fiorentina var şurada arkadaşlar. Şu şeyin tepesinde. Dağın arkasında. Aa, içeride Sao Paulo F C var.
Evet arkadaşlar, şuradan yukarıya çıkalım hemen. Buranın tepesinde Fiorentina vardı. Evet. Parkurlarda çok iyi olduğum söylenemez. Ya kafam. Aha. Levyeyi buldum. Al versene artık şunu bana oyun. Ha. Kargaş oldu. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan buraya geldik ve Fiorentina'yı da alalım. Şurada vardı bir tane. Bu nerenin kulübü bilmiyorum.
Bunu neden çekiyorsun?
Ve evet arkadaşlar, buraya da geldik. Fas'ın futbol kulübünü de aldık. İstemiyorum böyle şeyler. Aha, Beşiktaş var. Yerli takımımızdır, alalım. Aha, Bayern Münih saklanıyor bak. Şimdi tekrar oraya gitmekle uğraşacağım arkadaşlar. Aa, bende levye vardı değil mi? Hemen gidip o levyeyle açayım şurayı. Neresiydi kilitli olan yer? Bir dakika. Burada niye merdiven var? Ha, merdiveni alabiliyoruz. Neyse alalım o zaman. Evet. Filipinlerin futbol kulübünü de bulduk arkadaşlar. Buraya bastık, bir şey olmuyor. Rusya'nın bir tane daha futbol kulübünü bulduk arkadaşlar. Merdiveni yoksa buraya bir yere mi koyuyoruz? P S V de şurada. A S Milan'a nereden geliyor?
Yok, ben bıraktım.
Önce bir bulduklarımızı şu levyeyle açalım. Evet, La Galaxy'yi de bulduk da çıkamıyor. Hı. Futbol kulübü diyor. Nerenin futbol kulübü olduğu yazmıyor arkadaşlar. Benim levyem var. Açtım. Parkur tam benlik. Tottenham var karşıda. Tottenham'dan sonra Milan almaya gideriz. Inter Milan. Tottenham. Al işte.
Hayda. Geçemeyeceğiz galiba arkadaşlar. Birazcık benim botum. Oraya ulaşınca ben tek... Evet arkadaşlar geldik. Alalım hemen ve gidelim. Lan nereden çıktım? Ha. Tamam, gene önünden çıkmışım. Buranın tepesinde bir şeyler gördüm arkadaşlar. Buranın tepesine gitmezsek olmaz. Bunu aldıydık. Crystal Palace'e benzeyen takım logosunu. Bak buranın tepesinde bir şeyler vardı. Ama gidemiyorum. Kulüpler diye bir şey. Aa, Beşiktaş falan vardı da. Bal United ne? Endonezya'nın takımıymış. Böyle bir takım ben ilk defa gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar adıma bakmayın siz. Ben küçükken koymuştum. Roma. Aldık mı hatırlamıyorum. Ama almadık diye hatırlıyorum. Şapka. Bir dakika dur, şuradan Bayern Münih'e atlayacaktık. Tamam. Doğru arkadaşlar. Ben çok çabuk düşerim. Unutmam yani, yoksa ben çok geç atlıyorum. Videoyu kaydı durdurayım, ben tekrar açarım. Evet arkadaşlar, tekrardan çıktık buraya. Görüyorsunuz Bayern Münih'i. Aldık. Kafamıza sokmasalar da iyiydi. Bulut adaları tamam. Gideriz bir ara. Beşiktaş'a nereden çıkacağız arkadaşlar, onu bilmiyorum. Daha bir sürü takım var. Hepsini de ağaca koymuşlar. Bu ne lan? Küçücük bir şey var burada. sıfır dört yazıyor. Herhalde bir yerde lazım olacak. Ha, parkur yaparak mı geleceğiz yoksa? Ama buraya niye çıkılmıyor?
Ya sabır. Ben Beşiktaş'ın oraya gidince arkadaşlar kaydı açarım tekrardan. Evet arkadaşlar, açtık Beşiktaş'ı da. Aldığımız için tekrar alamıyoruz. Kayıt dışında atladığım gibi verdi bana Beşiktaş'ı oraya. Eka var. E şimdi ben bunu ha buradan geleceğim alacağım. Atlayamıyorum. Şimdi nereye atlasam? Hayır! Zıplamaya basamadım. Arkadaşlar ben oraya çıkınca ben sizi tekrardan kaydı açarım. Arkadaşlar şöyle bir pozisyonda kaldım. Evet, bunu da aldık. Alman Futbol Kulübü'nü. Git artık önümüzden. Evet. Güzel bir şekilde buraya da atladık. Hemen şuradan şunu da alalım. Aldık. Sonunda Romanya'nın kulübüymüş. Olympiakos var arkadaşlar burada. Bunu da alalım. Yunan futbol takımı. Hiç sevmem. Yunan futbol ta- Yunanistan'ı da hiç sevmem. Sevmememiz de gerek zaten. Aha lan. Bunun içinden Botafogo çıktı. Botafogo. kırk beş kulüp gerekliymiş. Boca Juniors, S K O var burada. Bu evde bir şey vardır. Kod istiyor sıfır dört. Ama ben ha, dördüncü harfi mi dört yoksa ilk harfi mi dörttü anlamadım. Buraya tekrar geleceğiz. Dördüncü harfi sıfırdı galiba. Ben şu evin çatısına çıkayım, tekrar açarım. Evet arkadaşlar, buradan da karşı atlayabilirsek inşallah. Ya sabır. Hemen şuradan da. Evet, buradan da inşallah atlayabiliriz. Alamadım. Arkadaşlar kaydı kapattığımı unuttum ve aldım bunu. Boca Juniors var burada da. Bunun içinde yok. Aha, Galatasaray varmış burada da. Alalım.
Bu ne? Şuralarda bir şeyler var mıdır? Bak. Yap bak ya, gene yaptı yapacağını ya. Alamadık da. Valencia takım bak bana oradan nasıl bak. Bir onay almışım. İyi. Kulüp bulmak zaten amacımız. Bunu da alalım. Mısır'ın futbol kulübüymüş. Yukarıdan mı atlayacağız yoksa buna da? Çıkıp bir bakalım. Deneyelim. Ama pek zannetmiyorum. Aslında buradan olabilir. En üstten olmaz ama. Rangers'ı da bak. Arkadaşlar Real Madrid'de sakladıkları yere bakın. Ben bunu aldım. Arkadaşlar annemin üstünden dolayı özür dilerim de. Baksanıza şu Real Madrid'de sakladıkları yere. Ben bunu aldığım için tekrar inmeyeceğim. Buralara geleceğim birazdan. Ben şu anda pembe biyomdaki her şeyi buldum. Şeker görevi var şu anda, onu yapıyorum arkadaşlar. Sonra ben tekrardan zaten size açarım kaydı. Ama pembe biyomundaki her şeyi toplayacağım onu. Evet arkadaşlar, buradaki tüm şeyleri topladık. Şimdi çiftliğe geçiyoruz. kırk beş tane toplayınca zaten çiftlik açılıyordu. Biz de topladık. Evet, hemen şöyle geçelim. Şurada var zaten, görünüyor. Futbol kulübü yazıyor da nerenin olduğu yazmıyor. Olympiakos'u gördüm. Olympiakos diyorum, Lyon. Lyon'la onların adını çok karıştırıyorum ben arkadaşlar. Aslında benzerlikleri de yok ki. Burada bir şey var. Gene şekerler gibi bir şey de lazım olacak galiba. Aklımızda bulunsun yani. Chelsea'yi gördüm karşıda. Ama şuraya şu anda orada değilim. Valencia takımını gördüm. Yan tarafımızda da. Şuna ben parkur yaparak Lyon'un oraya gideceğim. Brezilya futbol takımıymış. Horta Zalegip diye bir şey. Bilmiyordum. E buradan nereye gideceğiz?
Liyanı sonra alırız. Oradan geçiş yok, sonra buluruz arkadaşlar. Araba var. Arabada kesin bir şeyler var. İnekler. Bak. Kapları boş. Gördüydük zaten arkadaşlar. Su kabından diyorlar. Baksanıza. Hemen şuranın arkasında gördüydük ya. Bakın arkadaşlar, bundan diyorlar. Yok. He. Biz mi dökeceğiz acaba sularını? Besledik. Havuç. Havucu şuradan toplarız. Nasıl yani, toplamayacağız mı? O zaman buradan alacağız. E buradan da alamıyoruz. Ekranıma kocaman. Lan ne oldu? Oha. Paris'i görüyor musun? Mitik. Bulduk mitik Paris'i. Düşersem bir daha buraya çıkamayabilirim. Yukarılarda da zaten bir şey yoktu. Açıyı ayarlayacağım, ona göre atlayacağım. Olimpiyak Olympiakos Liyan'ı da aldık. Merdivenden çıkamıyoruz, buradan çıkabiliyoruz. Çok saçma. Bu oyunu yapan kişinin kafasını sokayım ben. Yalnız şu hayvan şeylerini bul. Everton burada ne geziyor? Başakşehir'de bak orada. Lan bura üst katta mı varmış?
Zenit orada. Buğday. Kimler buğday istiyordu? Size de havuç mu? Buluruz bir ara. Dert etmeyin. Siz biraz aç kalın. Kafanız yerinize gelsin. Şurada da futbol kulübü var. Onu aldık mı yoksa? Bakayım bir. Almışız. Peynirini kime vereceğiz? Ha, havuç da buldum. Ama öncelikle ilk hedefim. Abicim şu dükkan oraya koyan kişinin ben aklını sikeyim gelmişsin. Kim? Tövbe tövbe. Bana küfür ettiriyorlar ya. Başakşehir'de aldık arkadaşlar. Nadirmiş. Havucu kim istedi? on lira. Adam ne verecek şimdi hadi. Ödülünü ver. Atalanta efsaneviymiş. Barcelona'yı hala bulamadık. Marsilya Brighton'u Bekton'u. E ben oraya nasıl çıkayım? Amına kodumun oyunu. Aklını sikeyim senin. Karadan burada. Durdu. Valencia'yı alacağım. Hayır alamıyorum. Alamadım. Son anda aldım. Korktum. Valencia'yı alamayacağım diye. Bu video da bayağı uzun oluyor arkadaşlar. Yine de hala kapatmayı düşünmüyorum. yirmi beş dakika videoyu yirmi beş dakikalık yapmayı düşünüyorum bugünkü. Aha. Ben körüm. Biz buraya girdik. Ha. Oradan gelmişiz buraya. Yalnız Chelsea'yi nereden alacağız? Chelsea. Chelsea'yi koyduğunuz yere Kulüplere dönüşebiliyoruz mu ya? Bazı bulma oyunlarında kulüplere dönüşüyordu. Mesela burada bulduğumuz bir tane takıma ış, ışınlan yazıyordu. Ona bakayım. İstanbul Başakşehir. Işınlama. Robux istiyor. Takın deyince. Ha, üstümüze takıyor. Barcelona'yı bulamadım ya. Takayım bari. Kafamıza takım takılabiliyormuş. Ve evet. Galiba buradaki takımlar da bitti. O zaman Chelsea alıp bu videoyu kapatıyoruz. Ya da alamadan. Şuraya çıkmanın bir yolu olmalı. Yol üstü gördüğümüz takımları da alak bari. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Çünkü Chelsea alınacak bir noktada değil. Chelsea'yi bir sonraki bölümde alacağız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay demeden önce Napoli. Arkadaşlar biz bu ortaya hiç bakmadık ha. Bir dakika durun. Bu videoyu kapatmayacağım. Şu ortaya bakacağım. Arkadaşlar şunu ben video kaydını kapattığımda gelip durdurup almıştım. Hata veriyor bakın aşağıda. Şurada Benfica var arkadaşlar, bakın şimdi. <laughs> Sao Paulo F C'yi aldıydık. Lan. Buranın üstünde bir tane takım vardı galiba. Tamam. Dortmund'u almış mıydık? Bakalım bir. Bulmuşuz arkadaşlar Dortmund'u. Bir dakika. Şurada takım var. Buraya koymazlarsa olmaz zaten. Bunu bulmuşuz. İyi peki.
Burada bir şey var. dört. Ha, kodu buluyoruz. Galiba ortayı da bulduk arkadaşlar, tamamını. Şunu aldık değil mi? Aldık ama ben yine de bir çıkıp bakayım. Bulmuşuzdur onu ya. Tamam, bulmuşuz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.